Akçakoca turizminin hızlandığı ve Akçakoca esnafının para kazanacağı kısıtlı zamanda turizmi baltalamak ve Akçakoca esnafına zarar vermek amaçlı haberler yapan bir yayın organına karşı Akçakoca Belediyesi ve turizm işletmeleri tek yürek oldu. Yalan, karalama ve algı amaçlı haber yapan basın organlarına karşı Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz açıklamalarda bulundu.
Bugünkü toplantımızın ana noktası Akçakoca'ya son zamanlarda bir iki tane kendini medya diye tanıtan birileri tarafından boyuna Akçakoca'nın turizm ile ilgili baltalama haberler yapmaları ve kasıtlı olarak Akçakocalı esnafın para kazanmasını veya gelen konukların huzursuz olmasını sağlayıcı aslı astarı olmayan haberlerle Akçakoca'ya bir saldırıda bulunuyor. Bundan tabii tüm vatandaşımız, esnafımız büyük ölçüde etkileniyor. Biz de buna istinaden özellikle sahilde çalışan arkadaşlarımızın da birebir ilgilendiği, son zamanlarda çıkan işte yine bu medyada sahte haberler yapan ve siyasi bazı Akçakocalıların da destek verdiği birileri tarafından siyasi amaçla Akçakoca'nın esnafı ve gelen konukların huzuru bozulmaya çalıştı. Aslı bir şeyin nasıl olur? Aslı elinde bir belge olması lazım. Belgesiz atıp tutuyorlar veya atıp tutturuluyorlar. Ama tabii kim zarar görüyor bundan? Akçakocalı esnaf zarar görüyor. Bizler de buna istinaden böyle bir toplantıyı bulunup resmi yine her zamanki gibi olduğu gibi resmi bir yazıyla buna bir cevap vermeye ihtiyacı duyduk ki gelecek olan konukların da nereden bunu takip edeceğini, Akçakoca'da onların kasıtlı haberler yaparak yanlış yönlendirmelerine önlem olsun diye İl Sağlık Müdürlüğü'nün özellikle deniz kirliliği konusunda bir takım yalan yanlış haberler atılıyor ortalığa. Bir tane işte mikrofon veriyorlar birinin eline. Git bunu haber yap, git şunu haber yap. Hatta işte bazı siyasi partinin başkanlarıyla kayıklarda gezip sahilleri çekiyorlar. Kendilerine ait olan bölgeleri sanki biz temizlemiyormuş gibi imajlar yaratıyorlar.
Ve kendileri de o tuzağa da düşüyor tabii sonunda. Ama asıl olan nedir? Dediğim gibi belgedir. İşte arıtmanın çalışmadığıyla ilgili bir takım yalan yanlış haberler yapıyorlar. Arıtmanın tabii biliyorsunuz Dünya Bankası'ndan biz arıtmanın yenilenmesi için bir şey yaparken de birileri hayır demişti buna. Mevcudunda biliyorsunuz Akçakoca'nın nüfusu otuz bin. Yazın iki yüz elli bine, iki yüz bin, iki yüz elli binlere buluyoruz. Ona rağmen biz arıtmamızı Çevre Şehircilik Bakanlığımız zamanında Murat Kurum'un vermiş olduğu yüz otuz iki barlık çoğu illerde olmayan aletle her gün çekimini yapıyoruz. Zaten o makine olmasa dedikleri doğru. Oradan o çekimi yapmasak o arıtma orayı taşımaz. Biz de bunu gördüğümüz için iki yıl önce bu makineyi zaten aldıydık. Şimdi mevzunun aslı bize siyasi vurulmasının bir tarafında esnafın para kazanmasını, otelcisinin, kafeteryacısının, denizde sahil çalıştıran belli bir ihaleyle orayı almış, o ihale paralarını çıkarmaya çalışan kardeşlerimizin insan gelmeyerek Akçakoca'yı zor durumda bırakmak. Sebep Akçakoca çünkü turizmde belli bir yol almaya başladı. Bir kabuk değişimine başladı. Bunu da bazı siyasiler anti siyaset yaparak bize vururken esnafa vurduklarının farkında değiller. Yani cahilane bir olay geçiyor. Ben net bir şekilde söylüyorum. Arıtmamız çalışıyor. Arıtmamız her gün vidanjörle içindeki fazla gelen pislik çekiliyor ve Düzce'ye taşınıyor. Birincisi bu. İkincisi denizle ilgili pis söylentisi, hastalık, işte ishal oldum, başım ağrıdı. Bunu da gidip araştırmıyorlar. Bu havadan ve temas yoluyla geçen bir hastalık. Bu sadece Akçakoca'da değil, birçok yerde olan bir hastalık. İşte bazı gruplar bunu Akçakoca'da oluyormuş gibi yansıtıyorlar. Onun için de İl Sağlık Müdürlüğü'nden biz düzenli olarak deniz suyunun pislik oranını alıyoruz zaten. Eğer deniz pisse biz Akçakoca Belediyesi olarak bunu belediyeden anons etmediğimiz takdirde suç işlemiş oluyoruz.
Şimdi o çok bilmiş arkadaşlar algıyla insanların önünü kesmeye çalışıyorlar. Çünkü akın akın insan geliyor Akçakoca'ya. Şu anda bile ortalama yirmi ile yirmi beş bin civarında araç girişi oluyor. Ha buna da birileri böyle yalan yanlış falan diyor. Emniyet orada. Emniyetten her bir şeyi alabilirler. Raporu alabilirler. Aynı benim dediğim gibi. Ama böyle şeyle konuşacak. Öyleymiş, böyleymiş de bu insanları yanlış yönlendirmek olmaz arkadaşlar. Bu işin siyaseti de olmaz. Bakın zaten kaç yıldır pandemi, sel, deprem derken bir yaz geçiriyoruz. Bu yazda da insanlar üç yıldır, dört yıldır doğru dürüst para kazanamamış. Tam para kazanacakları dönemde birileri tutuyor, bunu kötülemeye çalışıyor. Bu kendi içimizden de var, Düzce'den de var. Sırf siyasi amaçla uğruna. Onun için biz de böyle bir bilgilendirme toplantısı yapıyoruz. Şimdi burada okuyorum. İlçemizde yer alan on iki plajımızda her yıl valilik kararı ile yüzme suyu numune alımı için takvim oluşturulmaktadır. Alınan karara istinaden Akçakoca Toplum Sağlığı Merkezi personellerince her plajdan numuneler alınarak Düzce İl Sağlık Müdürlüğü tarafından numunelerin analizi yapılıp w w w nokta yüzme sağlık nokta org nokta t r adresinde bildirimler yapılmaktadır. yirmi beş sıfır dokuz iki bin on dokuz tarih ve üç bin sekiz yüz doksan dokuz sayılı yüzme suyu kalitesinin yönetimine dair yönetmelikte yüzme suyu kalitesi için limit değerler verilmiştir. Yönetmelik ek yedide yer alan tabloda yüzme suyu kalitesinin değerlendirmeleri tablosu mevcuttur. Verilen limitlere bakıldığında, limitlerin şeylerini okumadan geçiyorum rakamsal olduğu için. Verilen limitlere bakıldığında Akçakoca plajları analiz sonuçları mükemmel ve müsaade edilir limitlerde olup yüzme suyu kriterlerini karşılamaktadır. Şimdi biz bu adamlara ne diyeceğiz? Şimdi bu işte solcu olsan ne olacak, M H P'li olsan ne olacak, AK Partili olsan ne olacak veya bilmem ne olsan ne olacak? Yani ne amaç var ben anlamadım. Akçakoca'yı karalamaktan başka önüne birileri atlamış, güya Akçakoca Belediyesi'ni sıkıştırıp bir takım tavizler koparma. Öyle bir dünya yok ki. Bunu biz eğer şayet bildirmesek vatandaşa suç işlemiş oluyoruz arkadaşlar.
Yani eğer deniz pisse sizden önce biz zaten anons etme durumumuz var. İşte bu algıların algıların sizler tarafından da bilinmesini istediğimiz için bu toplantıyı yaptık. İnsanlar Akçakoca'nın bu güzel gelişiminden bazıları rahatsız. Birileri kendi şahsi emelleri uğruna bir yerlere gelirim giderim diye bu tip, hani bizi yaralayıcı olsa anlayacağım da esnafla otelciden, kafeteryacıdan ne istiyorsunuz onu anlamıyor.